Evet. Ee, ne diyecektim? Evet, bugün yanımızda Kulusüç'ten Büyük Beşiktaşlı Yusuf var. Çok iyi Beşiktaş kendisi.
Ya kes abi bunu ya, ne alaka Kulüsüç, ne alaka abi ya?
O ne ne? <laughs> Hayır hayır abi hayır. Burada lafımıza söylüyoruz abi.
Süleyman Seba da.
İnce veriyoruz abi espriye. Ee, şimdi bugün onunla şampiyonluk hakkında konuşacağız.
Süleyman Seba da.
Lig hakkında, lig sezon hakkında konuşacağız.
Evet. Bence tarihin
Bir soru sormadım, ne diyorsun?
Tamam tamam anlatsın anlatsın.
soru soruyoruz ama susuyor, bana bırak.
Bırak bırak anlatsın, bırak anlatsın.
En baştan gel bak, Kulüsüç deme.
Kuluş dedim abi ya
Dedi dedi.
Hayır abi demedi.
dedim ya.
Dedi kanal bizim oğlum.
Ha dedim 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 dedim.
Rahat ol lan.
Bir de Beşiktaş, Beşiktaş şampiyon olalı kaç ay oldu?
Bir ay oldu galiba.
Mayıs Mayıs bir ay bir ay oluyor. Çekmiyor video. Hadi.
Evet, video biraz gecikti.
G S videosu abi beş tane video çıkardı.
Ya <laughs> bırak ya.
on dakikalık böyle şampiyonun özetleri. Yalan mı oldu? Hadi başla hadi.
Evet, video biraz geciktiği için özür dileriz. Evet Yusuf, sence ligin e, <laughs> lig Beşiktaş için nasıl geçti?
Her takıma olduğu gibi pandemiden dolayı çok zor geçti. Beşiktaş için ayrı bir zor oldu çünkü şampiyonluk haftasında takımı satan bir forvet. Son on iki hafta forvetsiz oynayan bir takım. Yani yedekte oyuncu yoktu ama Beşiktaş şampiyon oldu. Zor oldu. Ama oldu. Ee, diğer takımları tebrik etmiyorum. Hak eden çünkü Beşiktaş'tı. Hak eden şampiyon olduğu için mutluyum.
Evet, ben de Kulusçi Babakar'ı tebrik ediyorum.
Evet, ben de teşekkür ediyorum.
İyi, iyi iş çıkardılar.
İşlerini hallettiler.
Yusuf, Beşiktaş hakkında ileri geri konuşanlar var.
Evet abi.
Sen bunlara ne cevap veriyorsun?
Abi. Abi yani zafere giden yolda abi herkes sana olumlu şeyler demez. Beşiktaş şampiyonluğa gidiyordu abi. Abi Beşiktaş ilk beş hafta kümedeydi abi. Beşiktaş kümedeyken Sergen Yalçın'a işte çok sempatik adam diyenler şampiyonluğa oynamaya başladığında Sergen Yalçın'a laf atıyorlar abi. Abi Beşiktaş şerefiyle ve hakkıyla abi yine şampiyonluğa uzandı abi. Evet abi.
Şeref deyince bir gülme geldi biliyor musun?
Abi. Abi bu kadar abi.
Peki, peki. Şimdi önümüze bakalım. Avrupa'da Beşiktaş ne kadar iş yapar?
Abi Avrupa'da Beşiktaş bir iş yapamaz.
Yani takımı seç, bir genç futbolcularını seç.
Abi Avrupa'da hiçbir Türk takımı iş yapamaz. Abi abi çok büyük konuşuyorum abi.
Büyük konuşuyorsun.
Abi çünkü bu Türkiye'den bir şey olmaz abi. Abi mesela Avrupa Ligi'nin şampiyonu, mesela bunu Sergen Yalçın kendisi dedi.
Türkiye'den bir şey olmaz derken yani.
Olmaz abi.
E, şu andaki konjonktüre göre diyorsun yani.
Ee, evet abi.
Yoksa Türkiye'den değil, Türk takımlarından Avrupa'da iş yapamıyorlar pek.
Ekon Evet, Türk takımlarından bir şey olmaz. Çünkü abi mesela bunu Sergen Yalçın kendisi dedi.
Devler abi, devler.
Abi Avrupa Ligi'nin şampiyonu İspanya Ligi'nde sıradan bir takım. sekizinci dokuzuncu bir takım. Adamın bütçesi iki yüz yetmiş üç yüz milyon euro. Bizim bütçemiz yüz milyon euro. Takımlar, tüm takımlar ekonomik sıkıntıda.
Aa.
Her...
Beşiktaş özelinde konuşalım. Sence bir şey yapamayacaklar mı Avrupa'da?
Abi Beşiktaş bir şey yapabilir mi? Yönetime bağlı.
Sen biraz ümitsizsin.
Doğru doğru transferler olursa, Sergen Yalçın istedikleri yapılırsa bir şeyler olur.
Sıkı transfer yaparsa.
Ama transferler yetişmezse, işte geçen seneki gibi olursa, transferler geç olursa, ist- istenmeyen transferler olursa Beşiktaş başarılı olamaz hiçbir takım gibi.
Bizim başkan şey belli değil, hoca belli değil.
Evet, mesela Galatasaray sezonu en erken açacak takım. Bir aya, bir buçuk aya sezon açacaklar. Teknik direktör belli değil.
Başkan.
Başkan belli değil. Kadro hiç belli değil.
Forveti yok.
Forvet yok, hiçbir şey yok. Abi kapat bakalım.
Yusuf'cum çok teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Kanalımıza geldin, Beşiktaş'ı anlattın bize. Ama biraz ümitsizsin.
Evet abi.
Temennim o ki iyi olur. İnşallah ülkemizde bütün e, futbol takımları iyi bir yere gelirler.
Abi.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah abi. Rica ederim abi.
Hoşça kalın.
Evet, şampiyon Beşiktaş abi.